Selamünaleyküm. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu üzüm oyasının yapımını anlatmaya çalışacağım. Oldukça kolay ve zevkli olduğunu izledikçe yeni öğrenenler de anlayacaktır. Umarım izlerken benimle birlikte denersiniz. Videoya başlamadan önce sizden ricam, lütfen kanalıma abone olun, videolarımı beğenin ve yorum yapın, emeklerime destek olun. Çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi Bismillah deyip başlayalım. Şimdi ben mavi, pembe ve krem renkleri kullanıyorum. Mavi ve pembeyi yaptım. Kremin nasıl yapıldığını size göstereceğim. Her iki çiçek arasında üç zürafa boşluk bırakıp beş tane fil dişi yapıyorum. Şimdi oranın yapımını göstereyim size. üç zürafa boşluk bıraktım ve ipimi sabitliyorum. Sonra yandakine batıyorum ve bir sonraki zürafanın içine batarak bu şekilde fil dişi yapıyorum. Şuradan fazla ipimi keseyim. Bir tane daha gösterelim zürafa, e, fil dişinin yapımını. Bir sonraki zürafaya batıyoruz. Geri dönüp üstüne çıkıyoruz. Ve sonrakine aşağı iniyoruz. Bu şekilde bir tane daha göstereyim. Ve sonrakine batıyorum. Şimdi ben beşe tamamlayayım. Üstünün kipriklerinin yapımına geçelim. Şimdi beş tane fil dişini yaptım. Yani şu iki çiçeğin arasını. Şimdi de üstüne bu minik pırpırları yapalım. Pırpırlarda e, başta ve sonda olanı küçük yapıyorum. Ortada olanı biraz daha büyük yapıyorum diğerlerine göre. Şimdi ilk önce mavi yapalım.
Bu pırpırdan da bir tanesini yapımını göstereyim. Daha sonra asıl çiçeğimizin yapımına geçelim. Şimdi biraz daha büyük yapıyorum. Şimdi tekrar küçültüyorum. Bu şekilde. Şimdi diğerlerini de yapayım ve size bitmiş halini göstereyim bu aranın. Şimdi bu pırpırların da yapımını tamamladım. Çiçeğimizin yapımını başlayalım. Tekrar üç zürafa boşluk bırakıyorum ve ipimi yerleştiriyorum. Sonrakine geçiyorum ve biraz geniş bir zürafa yaptım. Fazla olan ipimi alalım. Şimdi burada geri dönüyorum. Bunun içine altı tane uzun kiprik yapacağım. Sonra dördüncüyü yapıyorum. İpin başını elimle tutuyorum ki diğerleriyle aynı boyda olabilsin diye. Şimdi beşinciyi yapıyorum. Ve altıncıyı yaparken çift düğüm atacağım. Ve yeşil olan kısmı bitirmiş olacağım. Bu şekilde altı tane yaptık. Şimdi burada ipi kesiyorum. Ve üzümü yapmaya başlayacağım. Ben krem rengi kullanacağım şimdi. Bunların arasına altı tane karşıya atlayarak zürafa yapacağım ama biraz geniş bırakacağım.
altı tane dedim galiba, beş tane yuva yapacağım. altı tane pırpır yaptım. Üstlerine beş tane yuva oluşturuyorum. Bu şekilde beş tane yuvayı oluşturdum. Şuradan ipimi tekrar kestim. Şimdi burada içlerini sık iğne doldurmak için ben ters çevirip yapıyorum. Siz isterseniz geriye doğru da ilerleyebilirsiniz. Elinize nasıl kolay geliyorsa. Ben çevirip yapıyorum. Elimle şu taraftan tutup çektiriyorum bu tarafa doğru. Ki içlerini tamamen doldurabileyim. İlk düğümümü attım. Bu ilk sırada içlerine beş tane düğüm yapıyorum. üç, dört ve şimdi beşinciyi yapıyorum. beş tane düğüm yaptım. Sonra diğerine geçiyorum. Buna da beş tane düğüm yapacağım. iki, üç, dört ve beş. Işıktan dolayı beyaz biraz parlıyor galiba. Şu şekilde göstereyim. beş tane doldurarak ilerliyorum. Elimle o sırada bu düğümlerin arasını açıyorum. Yani içini dolduracağım zürafaların arasını açıyorum ki beş tane düğümü sığdırabileyim. Şu şekilde sonuncuya geldiğimde iyice açıyorum.
Yine buna da hemen hızlıca yapalım. üç, dört ve beşinciyi de yaptım. Sonuncuya geldim. bir, iki, üç, dört ve beşinci de çift düğüm atıyorum. Ve burada ipimi kesiyorum. Şu şekilde yapalım. İlk sırayı tamamladım. Şimdi üzümün üstüne çıkacağım. Üst kısmını yapımını gösterelim. İpimizi ilkinden değil ikinciden başlayacağız. İkincinin tam orta yerinden bir düğüm atıyorum. Sonrakini atlıyorum ve ondan sonrakine. İki tane böyle zürafa yaptım. İpimi burada kesiyorum. Aynı şekilde şimdi tekrar elimde oyayı ters çevirdim. Ve tekrar bu tarafa doğru dolduracağım. Bu sefer de altı düğüm yapıyorum. Biraz daha geniş olduğu için. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı düğümümü yaptım. Sonra diğerine geçiyorum. Şu boş bulduğum yerden hemen iğneyi batırdım. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı. Sonra da en son üzümün üstüne geçiyoruz. Tekrar elimde ters çevirdim.
Ve üstüne yaptığım iki tanenin üstüne bir tane yapacağım. Gene orta yerinden bir düğüm attım. Ve sonrakinin ortasından da bir düğüm atıyorum. Gene fazla ipimi kesiyorum burada. Geri dönüp dolduruyorum. Şimdi ben burayı da doldurayım. En son altının yapımına geçelim. Şimdi en sonuncuyu da doldurduk. Şimdi şuradaki minik pırpırın yapımını göstereyim. Elimde oyayı bu şekilde aşağıya katlıyorum. İpimi şuraya sabitleyeceğim. Bu iki zürafanın ortasını buradan ve ondan sonrakine, yani az önce çiçeğimi yaptığım yuvaya bir zürafa yaptım ve orada tekrar geri döndüm. Bunun içine bir yuva yaptım. İçine üç tane pırpır yapacağım. Kiprik de diyebilirsiniz, pırpır da diyebilirsiniz. Gene aynı şekilde ilkini biraz küçük, ikinciyi yani ortadakini ondan biraz daha büyük ve sonrakini de gene küçük yapıyorum. Çift düğüm atıyorum ve bitiriyorum. Sonra geri kaldırıyorum. Şimdi en son bitmiş halini göstereyim. Modelin bitmiş hali bu şekilde.